Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimizin şefaati hakkındadır. 7. Allah'ın şefaat hakkı vermesini şirk kabul edenler yanlışlık içindedir. Şefaat merhamet ve rahmet içindir. Allah'ın ikramıdır, ihsanıdır. Başta peygamberler olmak üzere sevdiği ve razı olduğu kullarına şefaat hakkı vermesi, yaratıcı olan Allah'ın icat ve inşa etme kabiliyetini vermesi gibidir. Tek yaratıcı olan Allah, mühendislere yahut da becerikli insanlara verdiği izin ve kabiliyetlerle coğrafyayı daha yaşanır hale getirtir. Hayatımızı kolaylaştırtır. Dağları delen, içinden geçen tüneller yaptırır. Uçurumları aşalım diye viyadükler yaptırıyor. Köprüler kurduruyor. Bunlar, bütün bu müdahaleler Allah'ın yaratma, icat ve inşası izni ile yapılıyor. Bunlar Allah'ın yaratmasına müdahale olmadığı gibi şefaat hakkı vermesi de mutlak affın veya cezanın Allah'tan bölüşüldüğü, Allah'tan olduğu gerçeğine müdahale değildir. Allah mutlak hüküm sahibidir. Şefaat hakkı vermekle bu hakkından vazgeçmiş değildir. Mahkemeler, yargılamalar Allah'ın mutlak adaletinin önünde engel olmadığı gibi dünyada çalışan, bilen, yapan, marifet sahibi her kul Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellilerini kullanabilir. Kafir, Müslüman fark etmez. Kafir mühendis de, mümin mühendis de inşaat yapabilir. Köprü, yol vesaire yapabilir. Dünyanın her ülkesindeki hakimlerde de adalet duygusu vardır ve bunu sağlamada başarılı olabilirler. Bu konuda çoğaltılıp bir kitap dolusu örneklemeler yapılabilir. Şunu çok rahat söyleyebiliriz ki, dünyadaki bütün iyilikler, iyi işler, faydalı işler, beceriler Allah'ın kullarını ayırmadan dünyadaki ihsanlarıdır, ikramlarıdır. Şefaat ise Allah'ın ahirette sevdiği kullarına verdiği büyük bir ikramdır, büyük bir ihsandır. Şefaate kimler nail olacaktır? Kimler şefaat hakkına nail olacaktır? Kimlere şefaat edilecektir? Kimler ne kadar şefaat edecektir? Kimlere nasıl şefaatler edilecektir? Bunları yine Allah belirler.
Allah'ın bilgisiyle olur. Peygamber de olsalar kafir karısına, kafir anasına, kafir babasına, kafir oğluna veya kafir kızına şefaat edemezler. Çünkü kafirler mutlak cehenneme gidicidirler. Allah'ın rahmetinden ve merhametinden uzak oldukları gibi şefaatten de mahrumdurlar. Mesela Hazreti Nuh'un kafir oğlu Hazreti Nuh'un şefaatinden mahrumdur. Hazreti Lut'un hain ve kafir karısı Hazreti Lut'un şefaatinden mahrum olacaktır. Hazreti İbrahim'in putperest olan, put yapan babası Hazreti İbrahim'in şefaatinden mahrum olacaktır. Vesselam. Yani şefaat konusu yine Allah'ın belirlediği miktarda, belirlediği insanlarla hepsi Allah'ın izniyle olacaktır. Bunda şek ve şüphe yapılamaz. Sokak röportajı yapılırken izlediğim bir videoda insanlara soruyorlar. Şu anda karşına Peygamber aleyhissalatü vesselam gelse ondan ne istersin? Hepsinin söylediği ortak söz şefaat ya Resulallah derim. Bu güzel duyguyu, bu güzel beklentiyi kimler niye ortadan kaldırmak istiyorlar? Peygamberle olan bu sıcak ilgiyi, ümidi niye yok etmek istiyorsunuz? Şefaat haktır. Beğenseniz de beğenmeseniz de Allah'ın merhametidir, Allah'ın ikramıdır. Allah Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Amin ve selam.